Zeynep Mutfakta'dan herkese selamlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere New York'un en meşhur kurabiyesini yaptım. İlk defa yapmama rağmen sonuç muhteşem oldu. İyi seyirler. Yoğurma kabımın içerisine yarım su bardağı kadar tereyağı, yaklaşık yüz on gram ediyor. bir su bardağı esmer şeker, çeyrek su bardağı da beyaz şeker koyuyorum. Ve ardından çırpıcıyla çırpacağım. Su bardağı ölçüm iki yüz elli milim. Bu kurabiyeyi yaparken esmer şeker kullanmamızın sebebi kurabiyenin iç kısmının yumuşak kalmasını istediğimiz için o yumuşaklığı sağlıyor. Hepsi birbirine karıştıktan sonra içerisine teker teker yumurta ekleyeceğim ve çırpacağım. Yumurta ve tereyağı oda sıcaklığında olmalı. İlk yumurtamı çırptım, ardından diğer yumurtamı çırpacağım. Diğer yumurtamı da çırptıktan sonra içerisine iki su bardağı elenmiş normal un, yarım su bardağı da kek unu ilave ediyorum. Ardından bir buçuk çay kaşığı kabartma tozu, bir paket vanilya, bir tutam tuz ve bir çay kaşığı da karbonat ekledim. Hepsini şöyle bir karıştırdıktan sonra spatula ile devam edeceğim karıştırmaya. Hamurum kendine geldi. Şimdi içerisine bir su bardağı kırılmış ceviz ekliyorum. Ardından iki su bardağı kadar yaklaşık ben iki yüz gram bitter kuvertür çikolata kullandım. Çikolataların büyük olması gerekiyor. O yüzden bıçakla küp küp doğradım. O şekilde ekledim. Ceviz ve çikolatayı hamuruma yedirdikten sonra altı büyük top şeklinde yapacağım. Bu kurabiyenin özelliği büyük olması. O yüzden altı tane büyük top yaptım.
Hepsinin aynı olması için mutfak terazimle ölçeceğim. Kurabiyenin şekline çok fazla önem vermeyin. Sadece yapmanız gereken yuvarlayıp bırakmak. Yaygan değil de top şeklini verin. Zaten pişerken yayılacaktır. Bütün hamurum bittikten sonra bir saat buzdolabında dinlendireceğim. Ardından önceden ısıtılmış iki yüz yirmi derece fırında yaklaşık on on üç dakika arası pişireceğim. onuncu dakikadan sonra kontrollü pişirin. Üzerini çok fazla kızartmayın. Kurabiyelerim pişti. Görüntüsü muhteşem. Oldukça büyük. Bir tanesini iki kişi bile yiyebilir hatta. İç dokusu gördüğünüz gibi akışkan, çok güzel. Dışı çıtır, içi yumuşak bir kurabiye oluyor. Sizlere bir de birkaç saat sonra dinlenmiş halini göstermek istiyorum. Fırından çıktığında böyle içi yumuşak oluyor. Tavsiyem birkaç saat dinlendirin, kendine gelsin. Bu da birkaç saat sonraki çekimim. Sizlere bir de dinlenmiş halinin iç dokusunu göstermek istiyorum. Fırından çıkar çıkmaz gösterdiğim daha akışkandı. Bu gördüğünüz gibi daha tok, çikolatalar donmuş. İki hali de ayrı bir güzel. Daha akışkan seviyorsanız sıcak sıcak tüketin. Ama böyle daha kurabiye gibi istiyorsanız birkaç saat bekleyin derim. İlk defa yapmama rağmen gayet başarılı oldu. Videomun da sonuna gelmiş bulunmaktayım. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.